Merhabalar herkese. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim oyun bin dokuz yüz elli üç yılında New York'ta oynanmış. Oyunun özelliği ise eski dünya şampiyonlarından ve hala birçok kişi tarafından dünyanın gelmiş geçmiş en iyi satranç oyuncusu olarak nitelendirilen Bobby Fischer'ın kayıtlara geçmiş en eski oyunu. Henüz on yaşında bu oyunu oynarken Bobby Fischer ve rakibi de ismini fazla duymadığınız, belki de hiç duymadığınız bir isim Dan Myers. Dan Myers'le de alakalı biraz araştırma yaptım çünkü ben Bobby Fischer'ı yaklaşık bundan on dokuz yıl sonra dünya satranç şampiyonu olarak daha da yakından tanıyacağız ama Dan Myers hakkında biraz araştırma yaptığım zaman şunu gördüm. Yani bir satranç sporcusu, yöresel bir sporcu, çeşitli başarıları var. Bazı şampiyonaları kazanmış, işte bir lise turnuvasını kazanmış, bir bölge turnuvasını kazanmış ve çok da uzun bir e, satranç kariyeri var. Yani daha sonra yaşlılık döneminde de oldukça fazla satranç oynamış bir isim ama benim araştırmalarımda başka bir yön daha fazla ilgimi çekti. Dan Myers bir fizikçi ve Amerika'nın ikinci Dünya Savaşı'nda nükleer silah üretmek için başlatmış olduğu Manhattan Projesi'nde çalışıyor Dan Myers ve bin dokuz yüz elli üç yılında bu iki isim, yani hiç çok alakasız iki isim karşı karşıya geliyor bir karşılaşmada. Bakalım bu oyunda neler olmuş? Beyaz taşlarda Myers var, siyah taşlarda Fischer var ve Myers'in E dördü ile oyuna başlıyoruz. E beşin ardından Myers F dört ile şah gambiti oynuyor. Şah gambitini kabul etmiş burada E çarpı F dört ile Robert James Fischer ve fil F dörde çıkıldıktan sonra F yediye bakılıyor. Tabii ki beyazlar bir piyonu feda edip hızlıca gelişimine bakacak burada. At F altı E dört piyonu istenmiş. At C üç ile E dört piyonu savunuluyor. C altı siyahlar D beşi hazırlıyor artık burada. Merkezde bir pay sahibi olmak istiyor. Gelişimde geri kalmamak istiyor. D dördün ardından F dört piyonu istendi. Beyazların merkez hakimiyeti gayet iyi. Siyahlarsa burada fil B dört oynuyor. C üç atı açmazı alındı. Dolaylı yoldan da E dört piyonuna baskı yapılmış oldu. E beşin ardından at dürtüldü. At E dört, C üçte güzel bir baskı var. Güzel bir açmaz baskısı var. At çarpı C üç, B çarpı C üç, fil çarpı C üçten sonra zaten kalite kazandığını görebiliyoruz siyahların. Vezir H beş. Dan Myers'ın burada fikri bambaşka. Bir anda atağını e, F yedi piyonuna daha da keskin bir şekilde yöneltti ve vezir çarpı F yediden basitçe mat etmek istiyor rakibini. Bobby Fischer on yaşında ama yani o kadar da kötü bir oyuncu olmadığını herhalde zaten bazı açılış hamlelerinden de görmüş olduk. Burada kısa rok atarak matı engellemiş ve beyazlar da at E iki ile C üç karesindeki baskıyı savunmuş oldu burada. Şimdi D beş hamlesi merkezde artık C altının hazırladığı hamleyi yapıyor ki C sekiz filini de oyuna katabilsin. Fil B üçe kaçıldıktan sonra G altı kaç veziri vezir H altıya biraz daha böyle tehlikeli olabilecek bir yerlere geliyor siyahlar için belki de ama tabii ki bu vezir tek başına bir mat hata çıkartamaz. Bazı taşların ona yardımcı olması lazım. Fil G dört oynuyor burada siyahlar ve diyor ki C üçe basıyorum. E ikiye basıyorum ve baktığımız zaman aslında hani fil çarpı E iki, şah çarpı E ikiden sonra C üçleri alma gibi temalar var. Siyahların burada bu atlara yaptığı baskı, özellikle de üç hafif aletinin baskın konumda olduğunu görüyoruz. Burada fil D iki ile buradaki konumdan biraz kurtulmaya çalışmış, çalışmış Dan Myers ve demiş ki ben buradaki açmazı biraz daha engellemiş oluyorum burada. Fakat at çarpı D iki, şah çarpı D ikiden sonra şimdi konuma baktığımızda aslında beyaz şahın rok atmadığını, siyah şahın e, gelişim sıkıntısı veya güvenlik sıkıntısı şu anlık olmadığını dikkat çekmek lazım. Çünkü şimdi fil çarpı E iki alınırsa eğer şah çarpı E iki alınmak durumunda ve F altı gibi hamleler var. Bu sefer şahın E ikideki konumu sorgulanacak. Belki fil çarpı C üç, B çarpı C üçten sonra e, siyahlar daha da rahat edebileceği bir pozisyona varabilirdi ama burada şah çarpı D ikiden sonra siyahların düşüncesi şu. Rakip F dörde basıyor. Benim F dörtteki piyonu savunmam lazım ve hemen G beş oynandı. G beşin ardından Dan Myers hemen bakıyor ve diyor ki ben bu sütunu değerlendirebilirim artık. H sütunu benim için mat ataklarını doğurabilir ve G beş piyonu da aslında atağa çok müsait bir piyon. Hemen H dört oynuyor Dan Myers burada. Ver G beşi, asıl amaç H dört piyonunu ortadan kaldırmak ve H yediden mat isteklerini oluşturabilmek. G çarpı H dört almış bu yüzden Fischer. G çarpı H dörde kale çarpı H dört ve fil hemen F beşe dönmüş. Neden? Çünkü fil isteniyor, H yediden mat isteniyor ve filin burayı tutması sağlanmış. Ama beyazlar artık hafif aletleri ne kadar aktif konumlarda gözükmese de ağır aletleriyle oldukça fazla iş yapmaya çalışıyor ve çok güzel de bir açık at elde etti. Bu yüzden kale A H bir geliyor beyazlar ve bu konuma baktığımız zaman şimdi ya genelde oyunun bu hamlelerinde hafif aletlerin böyle biraz daha baskın olduğunu görürüz ama bir açık at ve siyahın defansa yardımcı olamayacak taşları sayesinde biraz daha beyazlar güzel bir atak çıkartabildi burada. Güzel gözüken bir atak çıkartabildi. File E yedide, file E yedide dönüyor Fischer ve ver kaleyi diyor. Tabi burada çok güzel bir kale G dört hamlesi geliyor. Şimdi kale G dörde sizin filiniz H yediyi tutmak zorunda. Çünkü vezir H yedi mat istekleri var. Eğer siz şahı kaçarsanız vezir G yediden mat istekleri var. Bu yüzden başka bir şey yapmanız lazım. Ve on yaşındaki Bobby Fischer da aslında belki de burayı hesapladı. Yani file yedi oynarken burayı hesapladı ve hemen fil G altı oynamış. Tabi burada fil G beş gibi bir hamle de var ama ona da kale çarpı G beş alacağım. Materyal olarak e, beyazların çok büyük üstünlüğü olmuş olacak. Bu yüzden fil G altı oynamış Bobby Fischer ama burada kaçırmış olduğu bir varyant var. Onu da satranç sorusu çözmek isteyen arkadaşlara soralım. Beyaz oynar, Dan Myers oynar, bir hamlede mat eder ki zaten yapmış olduğu H sütunu yatırımını da burada Dan Myers hemen vezir çarpı H yedi ile değerlendirmiş ve on yaşındaki Bobby Fischer'ın ilk kayıtlı mücadelesinde onu on yedi hamlede yenmeyi, mat etmeyi başarmış. Bu ikilinin karşılaşması çok ilgimi çekti. Özellikle Dan Myers'in e, fizikçi yanı, aynı zamanda satranççı yanı biraz ilgimi çekti. Ardından da tabii ki Bobby Fischer'ın e, On, onun yaşındayken bile hani bence iyi oynadığı yerler var ama tabii ki hata yaptığı yerler de var mücadelede. O yüzden bu oyunu da sizlerle paylaşmak istedim. Böyle işte oyuncuların ilk oyunu, son oyunu e, gibi şeyleri paylaşmak istiyorum aslında. Bunların böyle tarihi değer e, taşıdığını düşünüyorum. Bu yüzden videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Hoşça kalın.